Yürek dolmuş artık anlatmakta. Saf ve de candan.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur.
Öyle gariban kaldık ki,
Yüzün görsem tutulur dilim, olur yar yar lal olur yar yar.
öyle de çaresiz. Vay ana vay.
Aşka düşen
Aşkına mı düşsün?
del olur yar yar
Ana kurban, aşkına mı düşsün?
yar yar del olur.
Söyledik,
Aşka düşen divane gezer,
söylemedik mi?
yar yar del olur yar yar.
Anam derdi oğlum ben bir gün Hakka yürürsem sen deli olursun. Annem çok haklı. Ben deliyim.
Evlerine
Kınalı kuzuyum.
gele
Anamın kuzusu.
yar yar usandım, yar yar usandım.
Anamın evine hep ziyaret ederim.
El kızını ben kendime yar sandım, yar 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 sandım, yar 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 sandım.
Giderim. Ben hep anama giderim.
Hançerde vurdum, gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım.
Toparlanmak lazım.
Yüreğime soktum, gül sandım,
Bir hayat var. Onurluca yaşamak lazım.
gül sandım.
Tabi onurun var ise, insanlığın var ise, zalimden yana değilsen, Yezid değilsen, Ali'siz Alevilik mi olur? Deli, deli, anlasana.
Mezarımı derinde kazın,
İnsanlar bizi anlayamadı veya da cesaretimizi küçümsediler. Cesaretimiz Ali'dendir.
üstü de sümbül bağ olsun, yar yar bağ olsun.
Cesaretimiz Ali'dendir.
Ben ölürsem sevdiceğim.